Hi baby, how are you?
Bye bye. İyi, sen nasılsın?
Taş geçiyorsun. Merhaba dedim. Hi dedin. Hi dedim, nasılsın dedin. Sen taş mı geçiyorsun?
Tanımıyorum.
Ne? You speak against ne?
Anla, anlamıyorum.
Ne? Ne? Repeat active me.
Anlamıyorum.
Ha, you speak English?
No.
Ne konuşuyor? What o zaman? Ne konuşuyor? Russia.
Da.
Rusya, Rus.
Da.
Aa, o da bende yok. Bak. One minute, one. Google, translate. Translate. Seni tavlayacağım kızım ben. Sen benimsin lan, bekle. İngilizce. One minute. Şimdi İngilizce Rus
Bekliyorum.
tatlı kız.
Kim?
Sen anlıyor musun beni?
Da.
Anlıyor musun? Kızım sen niye o zaman beni yoruyorsun?
Da.
Koyayım burada şey yapacağım. Mila'ya Devuska dedirtecektin bana. Sen bildiğin Türkçe biliyorsun.
Teşekkürler. Ve sen тоже милый.
O ne demek? Ya demek falansa üzülürüm. Bak biz tek erkeğiz, tamam mı? Türk erkeğiz biz. İçiyorsan söyle. Sinirlendirme beni.
Ничего ты
Beni sinirlendirme. Türkçe konuş. Hanımefendi bakın sakince uyardım sizi, tamam mı? Lütfen anlaşabiliriz sizinle.
Hı hı.
Konuşun ama. Beden diliyle konuşamayız. Ağlarım.
Hı hı. Sonra ne?
Kerim sonra. Böyle olmaz. Türkçe mi, Rusça mı, İngilizce mi? Ben bunun için yemedim ki. Nasıl bileyim senin ne için ne konuşuyorsun?
Капец.
Beni anlıyor musun? Bak bir de videoymuş. Bir de bizi YouTube'a atıyorlarmış. O zaman gel makaraya bak. Kız fakirmiş. Kabul atamadı.
Сам сука, блядь.
Okey. Bana okey. Okey. You I am.
Ben gidiyorum.
Gitme. Hayır. No. Hayır baby.
Gidiyorum.
Hayır. Gitme. Bana böyle yap. Böyle yap. Başka bir şey istemiyorum. Bir tane, bir tane. Bari sen yap bana. Herkes küfredip geçiyorlar. Bunun çık kalbim kırık kırık. Kırık. Kalbim kırık. Yap bundan. Ne bakıyorsun ya?
Neye bakıyor?
Lan öpücük atarım. Duymuyorsun duymuyorsun. Küfürü mü duyuyorsun? Bunu yapacaksın ya.
Bye.
Bunu yap.
İnşallah telefonun şarjı biter. Yere düşürsün de şarj telefon kırılır inşallah. Tamam mı? İnşallah.
Normal misin?
Oğlum bak. Kimse hemen ha. Bana yap. Ben de gideyim. Okey? Ama bunu yap bana. Ah! İki saattir sana bunu diyorum, tamam mı? Bak kafa attırma bana ha. Yarım saat oldu, yarım saat. 10 dakikada seninle konuşuyorum. Instagram'ını ver hemen. Bana bir yüzük ver mi? Bana hemen Instagram'ını ver. Ben vereyim mi Instagram'ımı? Bak sen yeisso official. Come Instagram baby, come come. Nerede yaşıyorsun? Rusya derse gelirim. Sıkıntı yok. Bizden var benim. Rusya. Russian. I come Russia. Ne yapıyorsun?
Ne istiyorsun?
You baby you seni.
Ne için?
Aşk, love, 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 love. Love baby.
Tabii ki.
Aa evet, kesinlikle. Where are you from? Nerede yaşıyorsun?
Komik mi?
Evet. Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Ben aptal değil.
Ne?
Ben aptal değil.
O ne? Ban aptal chill. O ne demek? Yeni bir terim mi o? Çok seksi. Nerede yaşıyorsun? Ben Türkiye. Sen?
Rusya.
Evet, Rusya kızım. Rusya ne yapacağım? Come come Türkiye.
Sen nerede?
Türkiye.
Gidiyorum.
İstanbul'a mı?
Evet.
Allah Allah. Neresine? TikTok.
No.
Yalan atma. Benim TikTok'um var. Mavi tik var, mavi tik.
Yok, teşekkürler.
Ne teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum lan salak. Ben sen nereye gidiyorsun? Koyayım. Elimi sikeyim. Elimi sikeyim. Kim? Aa, yanlışlıkla geçtim. Ben korktum. Absürt bir şey sandım. Allah kahretsin ya.
Ana TikTokçu.
Kaşınma bence. Ne bileyim.
TikTok ne kız? Ponçik ponçik.
Ay YouTuber PUBG videosu çekiyor.
Ciddi mi?
Hayır lan, ne PUBG'si?
Ay
Ee,
Goeda.
yeisso.
Hey. Ne buna bir şey diyemeyeceğim. Yeisso olabilirim.
öyle mi?
Kafanda kelebek var kız. Konuşsana.
Konuşsana.
Gülme efekti var sadece gerizekalıda.
Sen karşılaşmış mıydık?
Hayır.
Allah benim belamı vermesin. Keşke ilk senle karşılaşsaydık. Tek komikliği bırakırdım.
Neden?
Aşırı ponçiksin.
Teşekkür ederim.
Bu ne oluyor? Ha sen, ben. Bu mu oluyor? Lan velet.
Lan.
Velet.
Yeisso geldi ama.
Velet. Bak sana bir şey yazacağım. Pardon yazamadım. Velet yazmıştım. Vel et. Ha şimdi oldu.
Heh geldi. Oğlum ayağımda indirim. Sen niye millete sövüyorsun yayında koyayım sürekli?
Sana lan ram.
Sana ne la? Sana ne la?
2 saattir yayını izliyorum. Ananı zaten sinirde elim ayağım titriyor burada.
Oha sen bana küfür mü ettin?
6000 tane velet, 6000 tane velet izliyor seni koyayım burada. Gelmişsin.
Bir şey diyeyim mi?
Dur bekle, yayını da bir kapayım arkadan bakayım.
Bir şey diyeyim mi? 6000 tane velet diyorsun. Sen de beni yazıyorsun. Ne yapacağım şimdi?
Ne yazıyorum?
Sen de beni yazıyorsun şu an. Hatta sen de.
Sana sövmeye çalışıyorum 2 saattir, biliyor musun, seni yakalayıp.
Evet.
Millete geliyorsun, kızlara yavşıyorsun. 15 yaşında kız, pedofili misin koyayım sen?
Ama bu çocuğu 15'te kıza mı yapıyorum ben? 15 yeri geçtim.
Allah 15'leri geçtim mi 2 saat böyle böyle şey yaptım.
Evet.
İzliyorum koyayım.
Ay, hangi kızı diyorsan annesiyle olan ama.
Evet bakayım, annesi var abisi.
Orospu çocuğu. Be evladım sen hiç hayatında normal muhabbet yapmadın mı?
Tamam dur bakayım onu et.
Sürekli hayatın hiç mi? Oğlum ben o zaman kızı tanıyorum.
Dur bir.
Salal seni. Normal muhabbet ettik.
Dur bakayım dur.
Tipini senin. Ne duracağım lan?
Velet Kişinin izlemesi.
Vasıfsız. Domazı.
Allah'ın senin kes koyayım burada. Şimdi bak.
Bir şey değil mi? Allah kitaba niye küfür ediyorum be salak? Edeceksen
Sus bakayım, dinle koyayım, dinle dinle.
bana et.
Sussana. Ağzında bok mu var 2 saattir? Şimdi bak.
Allah, seninle ben aynı ortamda durur muyum? O çocuğu Allah küfür ediyor. Git be. Ay edeceksen bana et. Bakın bana küfür ettiğinde ben bir şey mi dedim? O evladı. Ya bunun gibi insanı da eğer bu yayıncıysa bunu izledin. Bakayım bunu platformdaki hangi platformda öğrenin şunu yazın ben size hemen platformuna attırırım çocuğunu. Çok ciddiyim. Eğer bir platformda yayın yapıyorsa söyleyin ama bana platformuna attırın beni s**ler.